Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz bu hafta içerisinde Rexven projesini yayınladık. Rexven'le biz neler yapıyoruz? Üretici, toptancıları, e-ticaret girişimcilerini ve hizmet sağlayıcıları birleştiren bir ekosistem oluşturuyoruz. Bu konuda çünkü bizim kendi ihtiyacımız vardı. Sonra da bu ihtiyacın birçok bu ekosistemde bulunan insanın ihtiyacı olduğunu düşünerek bu projeyi geliştirdik. Peki bunu neden yapıyoruz ve şu an sizlere ne anlatacağım? Bu video Türkiye'deki satıcılar için, Türkiye'de Trendyol'da veya başka yerlerde ticaret yapanlar için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bu videoda sizlere Türkiye'de yaptığınız ticaretin veya yapmayı düşündüğünüz ticaretin veya Türkiye'de ürettiğiniz ürünlerin dünyadaki karşılıklarını kısaca göstermek istiyorum ki buradaki fırsatın farkına varın. Yalnız bu böyle hani fırsat derken burada çok ciddi bir de rekabet var ve bilgi de çok önemli. Yani bu yolu göstermek istiyorum. Burada bir fırsat var ama nasıl yapacağınızı da bu şekilde anlatmak istiyorum. Burada birçok e-ticaret girişimcisi, üretici, toptancı, hizmet sağlayıcı bu ekosisteme dahil olmaya başladılar. Sizin de bu ekosisteme dahil olarak kendi işlerinizi büyütmenizi istiyorum. Ama bundan önce sizlere Türkiye'deki bu ticaretiniz yaptığınız ürünleri dünyada nasıl yapabileceğinizi çok kısa şekilde göstermek istiyorum. Hemen ekran paylaşarak geçelim. Ben çok kısa bir araştırma yaptım. Türkiye'nin iyi olduğu konular nelerdir diye baktığım zaman Türkiye'de mesela çanta üreticileri çok fazla. Takı üreticileri çok iyi. Plastik üreticilerimiz çok iyi. Ahşap kategorisinde iyiyiz. Yani Türkiye'nin iyi olduğu bu konuları dünyada satarak çok güzel sonuçlara, çok güzel markalara ulaşabiliriz. O yüzden bunu nasıl yapabiliriz? Kısaca bundan bahsedeceğim. Mesela bir tane ürüne baktım. Çanta kategorisinde bir araştırma yaptığımda Amazon'a bag yazdığımda ve hangi kelimeler aranıyor buna baktığımda mesela beach bag şu an çok ön plana gelmiş bir kelime. Hemen bu kelimenin satışlarına baktığımda bakın beach bag kelimesindeki ilk sayfanın toplam cirosu 7.8 milyon dolar. Yani aylık cirodan bahsediyorum ve bu İlk sayfada olan ürünlerin ortalama cirosu 135 bin dolar aylık. Burada da mesela baktığım zaman güzel ürünler var. Bunlar arasında bir tanesi çok dikkatimi çekti. Şu ürün mesela. Şu ürün çok güzel şekilde satıyor. Bakın 129 dolara satıyor. Hemen örneğini göstereyim size. 129 dolara satan böyle bir çanta buldum ve aylık 7300 adet satıyor. Çok ciddi bir satışa ulaşmış ve bunun görece olarak yeni ortaya çıktığını gördüm. Hemen bu ürünü Türkiye'de yapabilir miyiz veya başka yerlerde yapabilir miyiz diye baktım ve bizim Türkiye'nin çok rahatlıkla yapabileceği bir ürün çeşidi olduğunu gördüm. Hemen bunun kar marjını analizini yapmak için Alibaba'ya baktım. Alibaba'da böyle bir ürünü ne kadara alabilirim diye baktığım zaman hemen birkaç tane üretici karşıma çıktı. Bakın 14-17 dolar arasında veya aşağıda baktığımda 10 dolar 19 dolar arasında birkaç tane üretici buldum. Bakın şu ürünü aynısı 10-19 dolar arasında alım gücünüze göre alabiliyoruz. Biz bu ürünü muhtemelen Türkiye'de çok daha güzel, daha kalitelisini ve daha uygun maliyetle üretebiliriz. Çinliler 10-19 dolar arası üretiyorsa biz de bunu en fazla, en kalitelisi olsa bile 20 dolara üretebiliriz. Hemen kar marjını bu üründe hesapladığımızda mesela bu ürünü 20 dolara ürettiğimizi farz edelim. 20 dolara ürettiğimizi farz ettiğimizde 4 dolara gönderdiğimizde her satıştan bakın 40 dolar kar edebileceğimiz bir ürün.
Yani böyle bir üründe ve rakibimiz de aylık 7300 adet satıyor. Yani bu şekilde hemen girdiğinizde bu kadar satacaksınız demiyorum ama 1000 tane satsanız bile çok iyi bir rakama ulaşabilecek bir ürün ve bunun gibi yüzlerce ürün var Amazon'da. Mesela Türkiye'de çanta üreticisi yok mu? Var tabii ki. İşte onlara sesleniyorum aslında. Türkiye'deki çanta üreticileri, Türkiye'de çanta satıcıları bu ürünleri çok rahat üretip aynı eforla, aynı yaptığı şeyleri Amazon'da veya dünyadaki platformlarda bunu yapabilir ve bu kazançları siz de elde edebilirsiniz. O yüzden bunu yapmak istedim, bunu anlatmak istedim. Bunun gibi aslında çok ürün buldum. Mesela çanta kategorisinde yine Tote Bag diye böyle bir ürün var. Bu da bez çanta olarak geçiyor aslında. Çok güzel satan ürünler var. Bakın toplam aylık ciro 12 milyon dolar. İlk sayfanın ortalaması ve ortalama bu ilk sayfaya gelenlerin aylık cirosu 200 bin dolar. Yani böyle çok anlamsız böyle <laughs> ne kadar satıyormuş ya bu bez çanta diyeceğiniz ürünler. Bakın şu ürün 1300 adet satıyor ayda. 257 bin dolar aylık satışı var. Mesela şu ürüne bakın, aylık 467 bin dolarlık satışı var. Yani çok güzel rakamlar Türkiye için ve ben bunun aynısını Türkiye'de baktım. Yani Trendyol'da satıcılara baktım. Bakın 10 liraya, 22 liraya, en daha kaliteli güzel görünenler bakın 55 liraya. Yani 2-3 dolara falan çok rahatlıkla üretebileceğimiz çantalar ve Amazon'da çok güzel rakamlara satılıyor. Bu çantaları üretebilecek Türkiye'de üretici yok mu? Tabii ki var. Ve buradaki bakın bu çantadaki satıcılar, trendyol satıcıları, yani sizlere sesleniyorum aslında. Burada yaptığınız işlerin aynısını dünyada da yapabilirsiniz ve böyle bir fırsat var. Bu yaptığınız işlerin aynı ürünlerinizi dünyada da satmanızı tavsiye ederim. Bunun gibi birçok ürüne baktım. Mesela takı üreticileri için bir araştırma yaptım. Necklace for Women kelimesini yazdığımda bakın aylık aranma hacmi 231 bin adet ve ana sayfa, ilk sayfadaki ortalama ciro 61 bin dolar. İlk sayfaya gelenlerin ortalama satış rakamları bu şekilde. Bizim takıyla alakalı zaten çok güzel üreticilerimiz var Türkiye'de. Türkiye'de çok güzel gümüş üreticileri, altın üreticileri var ve güzel tasarımlar da yapıyoruz. Yine Trendyol'a yazdığımda çok güzel ürünler, dünyada daha kaliteli tasarımlar karşıma çıkıyor ve Instagram'da falan da çok fazla baktım. Bu şekilde çok güzel ürünleri karşımıza çıkıyor. Aynı şeyleri bakın Etsy'de de yazdım. Etsy'de mesela takı ürünlerinin, hediyelik ürünlerin çok güzel sattığı bir platform. Burada da yine aynı ürünleri satabilirsiniz. Bizim mesela takı mağazamız var. Bu mağazada sattığımız bir altın ürününden, altın takısından yani 60-70 dolara aldığımız bir ürünü 150 dolar, 160 dolara satabiliyoruz. Yani her satıştan 40 dolar kar edebiliyoruz. Bunun gibi siz de bir takı üreticisiyseniz veya Trendyol gibi platformlarda veya normal geleneksel olarak takı ile alakalı bir ticaret yapıyorsanız bu ticaretinizi dünyada yaptığınız zaman bu şekilde hem fiyat olarak daha yüksek fiyata satabiliyorsunuz hem de dolar TL'den dolayı her satıştan 40 dolar kar etseniz 17-18 ile çarptığınız için hem karlı oluyor hem de bu platformların, Amazon'un, Etsy'nin trafiği Türkiye'nin kaç katı.
Bu şekilde ama bu demek değil ki işte hemen Amazon'a gireyim ve milyon dolar yapayım. Böyle değil ama buradaki pastadan pay almanız için ben bunları anlatıyorum. Şimdi de mesela ahşap üreticiler için bazı ürünler araştırdım. Çünkü Türkiye'de de hem ahşap üreticileri çok fazla hem de ahşap ürün alıp satan Trendyol'da çok güzel satıcılar gördüğüm için bundan da bahsetmek istedim. Mesela burada Floating Shelves diye bir ürün var. Toplam ciro 6 milyon dolar. Bu kategorideki ilk sayfadaki ürünlerin ortalama ciro da 154 bin dolar. Bakın ilk sayfadaki ürünlere baktığınızda şu ürünler bakın 742 bin dolar aylık cirosu var. Mesela şu ürün aylık 167 bin dolar cirosu var. Yani ürüne baktığınız zaman bakın şu videosu olan ürün. Bu ürünü Türkiye'de üretemez miyiz? Bence bu ürünü üretebilecek çok güzel Türkiye'de üreticiler var ve bu ürünü 59 dolara satıyor bu üretici. Yani bu satıcı 991 tane de yorum almış. Hemen benzer ürünler Türkiye'de de var mı diye baktığımda Trendyol'a yazdım. Trendyol'da bizim az önce baktığımız ürünlerin çok benzerleri, hatta daha güzelleri, mesela şunun gibi ürünler veya şunun gibi ürünler, daha güzellerini bile burada görebiliyorum ve bizim potansiyelimizi burada görüyorum bakın. Çok güzel ürünlerimiz var ve bu ürünleri biz dünyada satabiliriz. Burada satabiliriz, sorun yok ama ticaretimizi bence dünyaya da açmamız lazım. Bu ürünlerin benzer şekilde aynı rekabet durumuyla dünyada satabilirsiniz ama burada farklılıklar var tabii ki. Farklılıklarını da göz önüne alarak ilerlemek lazım. Yani şu anki ticaretinizi durdurun demiyorum ama Türkiye'nin durumu belli zaten. Ekonomi sürekli kötüye gidiyor. Dolar TL sürekli değişiklik gösteriyor. İşlerinizi böyle bence açmanız gerekiyor. Yaptığınız işleri dünyaya taşımak bence çok değerli. Onun için bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunun gibi birçok kategoride araştırma yaptım. Yani bunları tek tek size göstermek istedim. Mesela Türkiye'de makrom üreticileri yok mu? Var. Çok güzel ürünler üreten ev hanımları da görüyorum gerçekten. Ve bu ürünleri dünyada satabilirsiniz. Makrom yazdığımda makrom iplerle yapılan çok güzel ürünler var bakın. Yani öyle milyon dolarlar yapmanıza gerek yok. Daha az rakamlarda da satışlar yapabilirsiniz. Mesela şu ürün aylık 8.000 dolarlık satış yapıyor. Yani 8.000 dolar ama Türkiye'de 150.000 TL'ye yakın bir ücret ediyor. Bunun gibi bir satışı da yapabilirsiniz. Türkiye'de el yapımı olarak bu tür ürünleri de yapabilirsiniz. Türkiye'deki Trendyol'a baktım, makromla alakalı bakın benzer ürünler 80 liraya satabiliyor. Veya plant hanger şeklinde ürünler var. 29 TL, 30 TL, muhtemelen 1 dolara falan en fazla mal ediliyordur. Bunun aynısını Plant Hanger'ın Amazon'daki duruma baktığımda ortalama satışlara bakıyorum ve ürünlere bakıyorum. Bizim bunlar çok rahat yapabileceğimiz ürünler. Türkiye'nin potansiyelinin olduğu ürünler. Bakın tek başına bir tane ürün 65 bin dolar satış yapıyor ve 6500 adet satıyor. Bu ürün 10 dolar. Türkiye'de az önce gösterdiğim Trendyol'da 1 dolara bu ürünü mal edebiliriz. Biz bu ürünleri dünyada satabiliriz. Aynı ürünlerin Etsy'de de baktım. Etsy'de de makrom ipler çok güzel satıyor ve benzer ürünler mesela 139 dolara satıyor, 140 dolara satıyor. Yani Etsy biraz daha böyle hediyelik tarzı ilerlediği için daha yüksek fiyatlara satılabiliyor.
Bunun gibi bulabildiğim bütün ürünleri sizlere göstermek istedim. Bir de camping chair ürünü buldum. Kamp sandalyesi. Şu an gerçekten kamp zamanı da olduğu için çok fazla satışın arttığı ürünler. Burada da çok güzel bir rakamlar var. Burada da çok güzel satışlar var tabii ki. Farklı farklı ürünlere baktım. En iyi satanları gördüğüm zaman Türkiye'de de bu ürünleri üretenleri görüyorum. Mesela şu ürün aylık 734 bin dolar ciro yapıyor. İşte şuradaki ürün 127 bin dolarlık ciro yapıyor ve bunların benzerlerine baktığımda Türkiye'de de biz bunları ürettiğimizi görüyorum. Bakın Trendyol'a giriyorum. Trendyol'da da aynı sandalyeler bizde var. Bu sandalyeleri biz burada üretebiliriz. Bakın şu ürün 149 TL'ye satılıyor. Yani demek ki 5-6 dolarlık, 5 dolarlık bir maliyeti var bunun. Amazon'da veya başka platformlarda biz bu ürünleri o maliyetlere katlanarak çok daha iyi rakamlara satabiliriz. Bunu göstermek istedim aslında. Mesela Türkiye'de yine deri kategorisi bizim güzel olduğumuz kategorilerden. Çanta, cüzdan kategorisi güzel olduğumuz kategorilerden. Cüzdan, deri cüzdan kategorisine baktığım zaman bunlar yine bizim Türkiye'de çok rahatlıkla üretebileceğimiz, Türkiye'de sattığımız ürünler zaten. Aynı eforu dünyada da sergileyerek güzel satışlara ulaşabiliriz. Mesela şu cüzdan, yani bir tane cüzdanla aylık 1 milyon dolarlık satış yapıyorlar bakın. Yani Türkiye'de birçok cüzdan üreticisi var, çanta üreticisi var, derici var. Bu ürettiğimiz bu kapasitemizi dünyada biz de gerçekleştirebiliriz. Bu ürüne bakalım. Benzer ürünler var mı diye. Bakın Trendyol'a yazdığımda yine deri cüzdan kategorisinde çok güzel tasarımlı ürünlerimiz bulunuyor. Bu ürünleri biz dünyada bu şekilde satabiliriz. Ama bunun için önemli olan birçok nokta var. Bunlar fırsatlar bakın. Ben size fırsatlardan bahsediyorum ama bunlar kolay olan fırsatlar değil. Böyle bir olay var. Biz bunu yapabiliriz. Sadece bunun için çalışmamız lazım. Bir üreticiyseniz ne yapacaksınız? Üreticiyseniz isterseniz bu ürünlerinizi kendiniz Amazon, Etsy gibi platformlara yükleyerek satabilirsiniz. Ya da bu konuyla alakalı bilgili insanları işe alarak veya ekibinizi bu anlamda eğitebilirsiniz. E-ticaret ekibiniz vardır, ticaret ekibiniz vardır. Bu ekibinizi bu anlamda eğitip o işleri bu arkadaşlar yapabilirler. Ya da siz satmak istemiyorsunuzdur, yani bu işlerle uğraşmak istemiyorsunuz, üreticiyseniz bu ürünlerinizi dünyaya satacak birçok insan var. Bu sistemi görüp Amazon'daki sistemi bilen ve sizden ürün alıp satacak birçok insan var. Bu şekilde de dünyaya açılabilirsiniz. Yani bunun yolları çok fazla. O yüzden bizim Rexven'de yapmaya çalıştığımız şey bu tam olarak. Sizlere bakın fırsatları gösteriyoruz. Bunu siz de yapabilirsiniz. Özellikle Türkiye'deki üreticilere sesleniyorum. Türkiye'deki trendyol satıcılarına sesleniyorum. Yaptığınız bu ticaretinizi dünyaya taşıyın. İlla kendiniz yapmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Bizim platformumuza üye olabilirsiniz. Birçok satacak insan var. Sizden ürün alıp dünyaya satabilecek insanlar var. Hepimizin kazanması gerekiyor. Bu anlamda birbirimize destek olursak çok güzel satışlara biz de ulaşabiliriz.
Türkiye'de yaptığımız işleri biz dünyada da yapabiliriz. Amazon Etsy gibi platformlara artık biz de aktif olup oralarda çok güzel satışlara ulaşabiliriz. Hedefimiz bu aslında. Rexven olarak önümüzdeki birkaç yıl içerisinde milyonlarca dolar ihracat yapmak istiyoruz. Temel hedefimiz bu. Siz üreticiler, Türkiye'deki satıcılar, sizleri de bu dünyaya açılmaya teşvik ediyoruz. Türkiye'nin durumunu zaten görüyorsunuz. Yavaş yavaş kötüye gidiyor ve bu işleri de düzeltmek için bence gelirlerinizi arttırmanız ve modelleri değiştirmeniz gerekiyor. Türkiye'deki ticaretiniz tamam devam etsin ama dünyada da bu işleri yapmaya başlayın diye düşünüyorum. Umarım faydalı video olmuştur ve bu konularda anlattığım mesela birkaç tane kategoride sadece ben sizlere bunu anlattım. Hangi kategoriyi analiz etmemi istiyorsanız bunun detaylarını da yapabiliriz. Örneğin çanta kategorisini analiz edin deyin, ona bakalım. Veya başka ben işte plastik kategorisinde üreticiyim, buna bakmak istiyorum derseniz onlara bakabiliriz. Ya da benim anlattığım videoları izleyerek siz kendiniz de bakabilirsiniz. Dediğim gibi en önemli konu aslında bir network içerisinde bulunmak. Bu network içerisinde bulunursanız sizin ürünlerinizi satacak insanlar bulabilirsiniz. Sizin için kargo şirketleri bulabilirsiniz, lojistik şirketleri bulabilirsiniz. Ürünlerinizi ara depo sistemlerini kullanabilirsiniz. Birçok konu var. O yüzden ürün fotoğrafçıları bulabilirsiniz. O yüzden buradaki birçok ekosistem değerlerini kullanarak beraber işler yapmamız lazım. Beraber yapmadığımız zaman, birbirimizi aşağı doğru çektiğimiz zaman başarılı olamadığımızı gördük. Bizim de temel amacımız bu. Bu işleri yapmak isteyen insanları birleştirmek ve olabildiğince de biz kendi tecrübe, bilgi birikimimizi aktarmak istiyoruz. Kendi yaptığımız yazılımları da sizlere sunmak istiyoruz. Bu şekilde yaptığımız işleri dünyaya aktarabiliriz ve bizden de Türkiye'den çıkan da çok güzel markalar ortaya çıkarabiliriz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız ve bu konudaki geliştirmelerle alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.